Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir pasta tarifim var. Bunun için öncelikle çırpma kabımıza 2 adet yumurtamızı kıralım ve kekimizi yapmaya başlayalım. 2 tane yumurta orta boy kullandım. Yarım su bardağı da şeker kullandım. Şimdi şeker ve yumurtamızı güzelce krema kıvamına gelene kadar çırpacağız. Eğer güçlü bir mikseriniz varsa 5 dakika yeterli olacaktır. Ama daha az devirli bir mikserse 10 dakika çırpmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde krema kıvamına gelmeli. Güzelce çırparsanız yumurta ve şekeri kekiniz yumuşacık olacaktır. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da süt ekliyorum bir yandan. Mikserimin devirini düşürdüm. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra artık mikseri kullanmayacağım. Bir spatula kullanacağım bundan sonra. 2 yemek kaşığı kakaoyu, 1 su bardağı da un ekliyorum. Bardak ölçüm 200 milimlik bardak. Güzelce un ve kakaomu eliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve güzelce spatula yardımı ile alttan üste şeklinde spatula ile karıştıracağım. Böylelikle kabartmış olduğum yumurta ve şekeri söndürmemiş olacağım. Bu şekilde yaparsanız kekiniz daha yumuşacık olur. Aynı zamanda daha iyi kabarır. Ara ara bundan sonra bebeğimin sesini de duyabilirsiniz videolarda. Evet, güzelce karıştırdım. Bu keki pişirmek için kare borcam veya kare kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz veya dikdörtgen borcam da olur bu pasta tarifi için. Ama büyük boy borcam olmaz. Evet, güzelce kekimi yaydıktan sonra tezgaha birkaç kez vuracağım, sallayacağım ve 180 derecede ısınmış fırına süreceğim. Yaklaşık bir 20-25 dakika yeterli. Daha kısa, kısa sürede de pişirebilir, daha uzun sürede de pişirebilir. Fırından fırına değişir. Lütfen kontrollü olun. Şimdi kremamızı yapacağız. Bunun için 500 milim sütümü tencereme ekliyorum. Yani 2,5 su bardağı sütümü tencereme ekledim. 2 yemek kaşığı nişasta ekledim. Mısır nişastası olursa daha iyi olur. Yoksa buğday veya patates nişastası herhangi birini kullanabilirsiniz. 2 tepele yemek kaşığı da un ekledim. Ve 3 yemek kaşığı da şeker ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra da ocağımın altını açacağım.
Evet, güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum ve karıştırarak pişiriyorum. Kaynayana kadar kesinlikle karıştırmayı bırakmayın ki topaklanma vesaire olmasın. Kaynadıktan sonra bakın şu şekilde göz göz olduktan sonra tenceremi ocaktan alıyorum ve içerisine bir paket vanilyayı ekliyorum ve 200 gram da mascarpone ekliyorum. Mascarpone kullandığım zaman her zaman soruluyor. Aslında Türkiye'de de satılıyormuş mascarpone. Özellikle tiramisu'da kullanılıyor. Çok güzel bir kaymak türü. Yalnız mascarpone yerine labne peynir kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman soruluyor. Mascarpone yerine labne kullanabilirsiniz. Mutlaka kullanın. Kremanızı çok güzel yapacaktır. Şimdi blenderdan geçireceğim bu karışımı. Kabım küçük olduğu için blender kullanacağım. Derin bir kap olsa mikserle de çırpabilirsiniz tabii ki. Daha pürüzsüz olabilmesi için. Sıcak sıcakken mascarpone'u da ekledim. Bu kremayı bütün pastalarınızda, istediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Güzelce pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiriyorum. Kekim de pişti bu arada. Yumuşacık oldu. Yumuşacık olduğu için tekrar ekstradan bir ıslatma gereği duymuyorum. Üzerine hazırlamış olduğum kremanın yarısını döküyorum. Hemen döktüm. Kekim pişene kadar kremamı da hazırlamış oldum. Bekletmeden kremamı da üzerine döktüm. Bunun üzerine yaklaşık 20 adet kedi dili kullanacağım. 1,5 pakete tekabül ediyor. Kedi dillerini ıslatmak için 1 çay bardağı sütü bir tabağa aldım. İçerisine 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da granül kahve ekledim. Standart Nescafe kullanabilirsiniz veya üçü bir aradayı sütün içinde çözdürebilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Şimdi kedi dillerini güzelce arkalı önlü bir kere hemen döndürüp batırıp sütünü süzüp diziyorum. Bakın şu şekilde hemen hızlı bir şekilde hareket ediyorum. Sütün içinde çok fazla bekletmeyin kedi dilini. Pastanın içerisinde ezilip kalır. Ama bu şekilde hemen çıkarırsanız güzel bir şekilde duracaktır. Hem de yumuşayacaktır. Sıra sıra bu şekilde diziyoruz. Şekerli olan kısmı üste gelecek şekilde dizdim ben. Geri kalan kremayı da kedi dilinin üzerine döküyorum. Harika bir pasta oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi en güzel kısmına geldik. Lezzetine lezzet katacak sosunu yapacağız. Evet, bebeğim arkadaşlar kucağımda. Uzun bir süre bebeğimin sesini videolarda duyabilirsiniz. Şimdiden herkesin affına sığınıyorum. Evet. Güzelce kremamızı da döktük. Şimdi üzerindeki sosu hazırlayacağız.
Kremamız için üzerindeki bu kremaya ne diyorduk? Aklıma gelince bahsedeceğim. 200 gram süt kremasını kaynama noktasına getiriyoruz. Kaynatmadan ocaktan alıyoruz 200 milim süt kremasını. İçerisine de 200 gram çikolata ekliyoruz. Sütlü çikolata ekleyebilirsiniz. Bitter çikolata ekleyebilirsiniz. 100 gram sütlü veya 100 gram bitter şeklinde de ekleyebilirsiniz. Ben 200 gram çikolata ekledim. Hangi çikolatayı seviyorsanız onu ekleyin arkadaşlar. Tadı, lezzeti güzel olan bir çikolata kullanın ki pastanız da lezzetli olsun. Güzelce karıştırıyoruz ısınmış olan süt kremasının içinde çikolatalarımızı ve güzelce çözülmesini sağlıyoruz. Malzeme listesini info box kısmına, açıklama kısmına da kısa süre içerisinde hemen ekliyorum. Oradan da pastayı yaparken malzeme listesine bakabilirsiniz. Evet, karıştırdıkça bakın çikolata içinde çözüldü. Çok güzel açıldı. Gerçekten, evet, biz buna ne diyorduk? Ganaj diyorduk. Ganajımız hazır. Tamamen içinde eritmiş olduğumuz çikolata hazır olduktan sonra üzerine pastamızın döküyoruz ve buzdolabına kaldıracağız. Normalde 4-5 saat bu pastanın dinlenmesi yeterli olur. Ben akşam üzeri yapmıştım. Dolaba kaldırdım. Ertesi güne kadar dolapta bir güzel dinlendi. Bir gün dinlendirdim. Evet, ertesi gün kalıptan şu şekilde çıkartıyorum. Eğer borcamda vesaire de yaparsanız ya da böyle bir kalıpta yaparsanız çıkarmanıza gerek yok ama ben size göstermek için şu şekilde çıkartıp kenarlarından bıçakla kesip göstereceğim. Bıçağınızla kestikten sonra her kesmeden sonra bıçağınızı temizlemeyi unutmayın ki daha güzel bir görünüm olsun. Yoksa çikolatası beyaz olan kremaya karışacaktır. Evet. Ben bu sefer üzerine süslemek için fıstık kullandım. Çikolatanın üzerine gerçekten çok yakışıyor. Tabii ki hiçbir şey dökmeseniz de olur. Hindistan cevizi de olur. Bu haliyle bile harika görünüyor çikolatalı haliyle. Şimdi servis edip size yumuşaklığını, pastanın dokusunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Harika duruyor. Tam kıvamında oldu.
Gerçekten herkesin beğenebileceği bir pasta. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Harika oldu. Eğer çikolatanız olmazsa evde, çikolata kullanmak istemezseniz çikolatanın yerine üzerine kakao da serpebilirsiniz ama çikolata ile tabii ki bambaşka harika bir lezzet oldu. Yumuşacık bir pasta oldu. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Ben bebeğime dönüyorum tekrardan.